Niye geldin? Yani sefil haldeyim zaten. Görüyorsun Tolga.
Yo, ben bu şartlarda bile çok güzel olabilen bir kadınla oturuyorum şu anda. Ya bir şey diyeceğim. Nasıl bu kadar güzel olabiliyorsun? Çünkü şu an biz hani hapishanedeyiz ya. Hapishanede bu kadar güzel olunmaz. Çok saçma, çok çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Biliyorum, biliyorum. Neşelendirmek için söylüyorsun. Çok farklı.
Oylum. Aklımdan çıkmıyorsun ben. Senden başka bir şey düşünemiyorum.
Ne demem gerekiyor bilemedim.
Ben de senden başka bir şey düşünemiyorum Tolga. Sen de benim aklımdan çıkmıyorsun gibi şeyler fena olmazdı ama ne yapalım?
İnandırıcı olur mu peki? Bu cam, burası.
Haklısın.
Aklımdan hiç çıkmıyorsun. Biraz iddialı olur. Ama sen de aklıma geliyorsun sık sık.
E iyi iyi bu, bu, bu çok iyi. Bu bana yeter. Niye söylemiyorsun? Nasılsın?
İyiyim. İyiyim. Babam revire alırdı, biraz daha iyiyim. Yani anneme kalsa koğuşta kalmam gerekiyordu büyük ihtimalle. Etik değildi vesaire ama neyse yani sonuçta şu an daha iyiyim.
Anneniz çok prensipli bir kadın galiba.
Öyle. Öyledir.
Çok uğraşıyor senin için.
Doğru. Biliyorum yani illaki.
Oylum, yani seni düşünen, senin için çırpınan bir annem var. Hani bunun kıymetini bil bence. Gerçekten. İdareye senin için bir şey bıraktım.
Ne bıraktın?
En sevdiğim kitabı getirdim sana. Hatta okurken kendini yalnız hissetme diye böyle aralara küçük küçük notlar bıraktım. Şaşırma.
Anlamlı küçük küçük notlar mı?
Bilmem. Bir bak bakalım.
Bakacağım. Ay ışığında oturuyorduk. Bileğinden öptüm seni. Sonra ayakta öptüm, dudağından öptüm seni. Kapı aralığında öptüm, soluğundan öptüm seni. En sonunda caddelere çıkardım, kaynağından öptüm seni. Ustanın şiirleri sana aşık olduğumun kanıtı olsun. Tolga.